Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şey yapıyorum. Bugün daha doğrusu değil de az önce benim ayakkabımı göstermiştim. Daha doğrusu ayağımda devam ediyor video. O zaman azıcık kısa falan yapmışım. Ama şimdi babamın ayakkabısını göstereceğim size. Şimdi gösteriyorum. Orada az önce annem ayarlamıştı kamerayı. Şimdi babam ayarlıyor. Poşeti aynı. Ben ne olduğunu gördüm. Fotoğrafından. Gerçekten güzel arkadaşlar.
Seninki gibi benimki de güzel çıktı Eylül.
Evet. Bakın arkadaşlar mi? Dur şimdi. Şunu alalım.
Renkli renkli Eylül.
Evet.
Siyah, sarı.
Nasıl arkadaşlar babamınki? Baba bir denesene. Denesene be. Denesene. Hadi. Hadi baba dene.
Hemen geliyorum. Bir dakika.
Ha?
Geliyorum bir dakika.
Yalnız arkadaşlar çok güzel babamın sevdiği mavi ve kırmızı ve sarı var şurada arkadaşlar, hemen göstereyim. Ve siyah rengarenk gibi bir şey var yani.
Ver bakalım.
Bakalım olacak mı arkadaşlar, ben de merak ettim. Baba sen kaç numara giyiyorsun acaba, merak ettim. Onda da mı yazmıyor?
Kaçmış?
Bakayım. 34 baba.
Ters baktın. Şöyle.
43.
Ha.
Eylül, pilavın yanına ayran mı içmek istiyorsun? Yoksa şerbet mi? Ramazan şerbeti mi?
<laughs> İkisi birden canım. Vay arkadaşlar, nasıl olmuş sizce babamınki?
Çok rahat benimki de.
Bence kesinlikle çok rahat arkadaşlar, öyle hissediyorum. Tek ayaklı. <laughs> Diğer de çorap var. Diğerinde çıplacık, diğerinde ayakkabılı geziyor. Ama ben iki ayakkabılı da. Hiç evin içinde ayakkabılı gezmemiştim.
Evet, vedalaşabiliriz artık.
Orada salona bakın nerede? <laughs> Poşetler falan yerde tabii ki açtığımız için arkadaşlar. Durun azıcık yüzümü falan görün. Daha doğrusu annemin ne yaptığını da göstereyim size.
Eylül hangi istiyorsun?
Anne bugün Ramazan mı arkadaşlar da söyleyelim.
Ay. Evet, Ramazan. Bugün Ramazan'ın ikinci günü.
Aa, orada bir şey diyeceğim arkadaşlar.
Ayran mı istiyorsun?
Biliyor musunuz arkadaşlar, babam bir kere bunu bana döktü. Ben bir kere bunu çok sevmiştim, Ramazan şerbetini. Ayranı da bayılıyorum. Siz hangisini karar veriyorsunuz bana? Ramazan şerbeti mi, ayran mı? Ben Ramazan şerbeti diyorum ya. Bugün Ramazan'ın ikinci günü olduğu için Ramazan'ı falan kırmayalım. Arkadaşlar bir de eve gelmiştim. Annem dedi ki misafirimiz var dedi. Ben de dedim ki anneciğim ne misafiri dedim. Annem de dedi ki Misafir diyor ki arkadaşlar. Ramazan diyor. O Ramazan'ın birinci günüydü galiba. Ya da ilk başlıyordu o zaman galiba arkadaşlar. Yo ay aşkım ben seni yerim.
Eylül.
Arkadaşlar şu kuşun tatlılığına bakar mısınız?
Eylül, öğretmenim bugün yarın canlı ders var dedi mi?
Evet.
Yarın canlı ders var mı?
Evet.
Ama öğretmenin yarın için ödev göndermiş Perşembe ve Cuma için.
Nasıl yani?
Ders yok mu acaba Perşembe ve Cuma?
Arkadaşlar annemin telefonu. Saç modeline bakın. Çok özel saç. Özelliğini saç modeli. Model daha doğrusu. Arkadaşlar şu uykudan önce kitaplarından ben sevmiştim size, dur daha doğrusu göstereyim şöyle sohbet edelim azıcık değil mi arkadaşlar? Çünkü tam 4 saniye oldu daha yani. Bu şurada yazıyor arkadaşlar çizmeli kedi diye ama her kitap 4 masal ama burada uykudan önce okuyacağız bunu. Burada deniz kızı var. Ay, arkadaşlar şu kuşumuz annemin telefon çalma sesini yapıyor gerçekten. Bakın. Ama siz daha doğrusu bilmiyorsunuz tabii ki. Bilmediğiniz için de bilmiyorsunuz yani. Arkadaşlar ben Rapunzel'i seçmiştim. Ben bir dahakine Rapunzel'i alacağım. Annem de deniz kızı alacak. Ben pek deniz kızını falan sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kapatmak zorundayım çünkü benim tuvaletim geldi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevdiyseniz de like atın. Sizleri seviyorum.